Gel.
Teşekkür ederim. Nihayet <laughs> burada çırpınmalarımın sonucunda mikrofonu kapabildim.
Zor vallahi, hayat mücadeleyle dolu.
Şimdi biraz zor oldu. Sahiden ciddi bir mücadele yani. Önceden çalışmak lazım buraya gelmeden önce.
Evet, mikrofon kapma ayrı bir sanat siyaset meydanında.
Evet, o da cidden öyle.
Ben bile öğrenemedim daha.
Cidden öyle.
Allah'tan benim sabit takılı konuşma hakkım her zaman var.
Evet, siz oradan kurtarıyorsunuz. Bir de erkeksiniz, evet, arkadan hanımlar öyle söyledi.
Amin.
Şimdi e, biz şöyle bir problem yaşıyoruz aslında. Galiba bizim birbirimize tahammülümüz yok. Böyle bir sıkıntı içindeyiz şu konuşulanlardan anladığım kadarıyla. Biraz önce arkadaşlarımızdan bir tanesi e, biraz sonra bitireceğim inşallah konuşmamı dediğinde Halkın Yükselişi Partisi'ndeki arkadaşımız çok güldü buna, inşallah lafına. Neden güldü onu da hala çok anlamış değilim ama bir an göz göze geldik kendisiyle. Tabii ben bitir, bitirdiğim zaman versin isterseniz.
Tamam, cevabını hemen versin. Yok yok hayır versin. Ben sonra konunun bütünlüğü bozulmasın. Pardon pardon mikrofonsuz mikrofonsuz inşallah da deseniz amin de deseniz
Şunu uzatır mısınız lütfen?
Bitireceğim inşallah dediği zaman evet, bitirmemekten korkuyor gibi geldi bana.
sesiniz duyulmaz. Bir dakika ha geldi mi? Tamam.
Siz öyle gelmedi mi?
Hayır, o, siz orada e, şimdi şu, şunu bağladım, baştan söyledim. Şimdi biz birbirimize tahammül edemiyoruz ya.
Tahammül et, gülmek tahammülsüzlük değil ki, gülmüş olabilirim.
Siz ama siz e, yüzünüzdeki ifadeyi inşallah, ben de öyle söyleyeyim, kameralar çekmişlerdir, bir ara yayınlarsınız inşallah. Tekrar söylüyorum. Şimdi şöyle bir problemimiz var.
Hayır, çok affedersiniz ama bir şey söyleyeceğim.
Biz birbirimize tahammül edemiyoruz.
Siz beni burada gülerken nereden gördünüz ya?
Biz birbirimize tahammül edemiyoruz. Ben, biz sizinle göz göze geldik. Siz çok güzel gördünüz onu. Bu bir başka problem. Niye tahammül edemiyoruz? Sizi kaç kişi sokakta sürükledi ya da beni, ben de açığım. Beni kaç kişi sokakta sürükledi? Beni şimdiye kadar hiç kimse açık olduğum için bu ülkede sokakta sürüklemedi. Beni alıp o çocukların söyledikleri gibi İmam Hatip'te okuyorlar diye, başı kapalı diye dağın başına bırakıp nasıl döneceklerini bilmedikleri bir yerlerde bırakmadı. Siz neden ideolojik problemler yaşadığınızı düşünüyorsunuz? Hala anlamış değilim.
Hayır, bir, bir şey söyleyeceğim.
Yani saçınızı boyuyorsunuz.
Bunu söyleyeceğiniz...
Hayır, kim karışıyor size? Gömleğinizin yakasını açıyorsunuz. Eteğinizi istediğiniz gibi giyiyorsunuz. Var mı bir problem yaşayan? Sizi yolda çevirip dövdü mü birisi? Kim dövdü? Kim çekiştirdi oranızı buranızı? Neden haksızlık yapıyorsunuz bu insanlara? Bu kızlar neler çektiler biliyor musunuz siz?
Hayır, Ali Bey, bir şey söyleyeceğim. Hayır, bunu söyleyeceği en son kişi benim.
Buyurun.
İdeolojik, hayır, ideolojik kaygılar yaşıyorsunuz. Cumhuriyet mitingi diye gittiğiniz mitinglerde kendi partilerinizin reklamlarını yapıyorsunuz. Ne yaptınız başka? Niye bizim askerlerimizin kafasına çuval geçirildiği zaman miting yapmadınız hiçbiriniz? Neden? Neden? Kıbrıs'ı verdik, bilmem ne yaptık, bir sürü şeyler çıktı.
Hanımefendi.
Niye yapmadınız?
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi şuradan... Ay bir dakika.
Kadınlar demiyor musunuz? Biz güçlüyüz, biz mitinge çıktık, şöyle böyle demiyor musunuz? Biz Biz her zaman sahadaydık. Biz her zaman bunlarla ilgili eylemler yaptık. Biz tabii buyurun gelin, bununla ilgili eylemler Büyük Birlik Partisi her zaman yaptı. Sizin haberiniz olmadıysa bu da medyanın ayıbı.
Peki. Buyurun.
O da
Ya bir
Siz, size ağır
ayrı bir şey.
şey söyleyeceğim. Ay bir, hayır.
size ağır eleştiriler vardı, buyurun.
Hayır.
Ağır eleştiriler Halkın Yükselişi Partisi'ne yakışmayan bir şey.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani o inşallah'a gülmeniz sizin genel başkanınız adına halkın halkın çakılışı partisi haline gelmeyin, dikkat edin kendinize.
Hayır, ben hala gülüyorum farkındaysanız.
Ya bir dakika şu ya bir açıklığa kavuştursun hanımefendi.
Başka bir açıklaması yok.
Buyurun. Evet.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi sabahtan beri benim söylediğim hiçbir şeyi anlamayıp ne zaman nasıl güldü.
Evet.
Ben devamlı da gülen biriyim hanımefendi.
Hiç ilgisi yok.
Benim yüzüm güleç, yapacak bir şey yok.
Hiç ilgisi yok. Tabii mutlaka öyle.
Hayır, bir, ha, bir saniye beni dinlerseniz.
Mutlaka öyle.
Şimdi hanımefendi bitiririm inşallah lafındaki anlam belki bitirmeyebilirim gibi de ve ben bana hayat zaten karikatür gibi gelir.
Evet, mutlaka.
Yoksa benim inşallahla maşallah tam tersi, hiç göründüğü gibi değil.
Tabii.
En son söyleyecek kişiye sabahtan beri ben ne türbanla ne kadınların kendi işiyle hiçbir şey söylememiş tek kişiyim ve tek partiyiz. Artı mitingler yap...
Neden söylemiyorsunuz peki?
Ne, neyi neden söyleyeyim?
Neden söylemiyorsunuz türbanla ilgili bir şey?
Hayır neden? Çünkü Türkiye'de o kadar...
Hayır, laiklikten başka problemi yok mu yani bu ülkenin? Türbandan başka problemi yok mu diyorsunuz?
Allah Allah!
Yok mudur laiklikten başka problemimiz?
Ay bir şey söyleyeceğim herhalde.
Tamam. Tamam.
Tek problemimiz laiklik midir
Ali Bey. Ali Bey.
Tamam.
şurada?
Siz cevabınızı verin, başka konumuza geçelim.
Ali Bey. Hayır. Ben cevabı şöyle vereceğim de soruyu anlasam cevap vereceğim.
Buyurun. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Tamam.
Yani hayır, hiçbir şey demeden bu kadar gülüyor diye.
Hayır, tahammülsüzlüğünüzden bahsediyorum. İnsanların birbirlerine tahammülü olmazsa hiç kimse birlik falan da olamaz.
Ya ama bir, bir saniye.
Problem budur.
Şimdi
Neyse bak. Ne?
Tahammülsüzlükten bahsediyorum.
ben de ben de bir şey söyleyeyim.
Vallahi Halkın Yükselişi Partisi'nin reklamını sizden iyi hiç kimse yapamazdı.
Yani savunmak adına değil ama sadece bir anlık bir refleks, bir anlık bir
Ben size teşekkür ediyorum. Artı
Refleks değil, hayır.
görüntü yüzünden büyük büyük
miting falan yapmayın.
Refleks, refleks değil o, hayır.
yorumlara gitmeyelim. Yok, öyle yapmayalım.
Bir de kabul etmiyorum.
Yoksa sizin davranışlarınızdan da kırk bin tane yorum çıkabilir.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Öyle yapmayalım.
Refleks değil.
Düşüncelerin bütününe bakalım. Öyle yaparsak, öyle yaparsak bir tek davranış, bir tek söz, bir tek gülüş, bir tek kızma.
Bütününe bakıyoruz.
Oradan birbirimizi o
E biraz
Hayır bir
zaman
önce bir tek bir tek
de
hiç anlayamayız.
örnek verdiler.
bir de
Mayolu, annesiyle kızı mayoluymuş diye dövmüşler.
İyice kopar gideriz ya. Yapmayın. Tamam. Tamam.
Ne zaman olduğunu kimse bilmiyor.
Ha, işin esasını konuşalım da anlık olayları değil.
Niye dövmüşler?
Peki.
Kimse bunu biliyor mu niye
Tamam.
ne
Teşekkür ederim.
dövdüklerini?
bileyim ben hanımefendi, bana niye her şeyi
Teşekkür ederim.
Hayır, kendiniz ama bunu
soruyorsun?
Tamam. Tamam.
anlatıyorsunuz.
Buyurun.
Ama hayır bir şey
Açıklar diye diyorsunuz.
Peki.
söyleyeceğim. Hakikaten ilginç ve
Sonra siz alın. Buyurun.
Hiç ilgisi yok.
enteresan. Şu Halkın Yükselişi Partisi'nden gerçekten çok korktukları için zaten kimse dile getirmiyordu.
Teknik bir açıklama getirsin hanımefendi. Tamam. Tamam.
Bakın korku ne kadar belli oluyor. Yani bizim fikirlerimiz.
Korkacak bir şey yok ki. Neden korktuğunuzu da bir anlasak zaten.
Biz korkmuyoruz ya.
Yani ülke elden gidiyor, şu ne gidiyor acaba, bir onu anlasak.
Ha, siz daha anlamadıysanız size
Tamam.
Hayır, ne
söyleyecek hiçbir şey yok.
Peki, tamam. Tamam.
anlaşılacak ki bunda?
Buyurun.
Allah Allah. Neyse hadi.
Siz de alın, mikrofonu yok. Alın.
Bir, bir teknik açıklama yapmak istiyorum.
Teknik açıklamayı yapın, sonra siz buyurun.
Şimdi e, başörtüsüyle ilgili Sayın Kırca,
Evet. Efendim buradayım. Geliyorum, geliyorum, ben geliyorum oraya, buyurun.
Sayın Kırca, şimdi başörtüsüyle ilgili toplumumuzun inanılmaz birbirine ilişkin bir hoşgörüsü var.
Şu kamera var. Evet.